Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere mikro iktisadın en önemli can alıcı konulardan birisini anlatmak istiyorum. Bu konu çok temel, aslında basit bir konu olmasına rağmen son yıllarda yapılan sınavlarda çok sık geldiğini ve sizlerin karıştırma potansiyelinin de fazla olan bir konu olduğu için bu konuyu kritik olarak seçtim. Şimdi arkadaşlar konumuz şu: fiyatla ilgili mallar, yani talep kanununa uyan ve talep kanununa uymayan malları şöyle bir şematize ettiğimizde arkadaşlar iki tane durum karşımıza çıkıyor. Birincisi, fiyatı arttığında talebi azalan, fiyatı azaldığında talebi artan. Yani aslında biz buna normal mallar diyoruz. Bir diğer adıyla talep kanununa uyan mallar. Ne demek yani bu? Normal bir insan davranışı ve normal bir piyasa davranışında arkadaşlar ne olması lazım? Ee, örnek verelim. Kolanın fiyatı arttığında fiyatı artan bu mala karşı tüketicilerin ne olması lazım? Talebinin azalması lazım. Normal şartlarda gerçekleşen işlemlerde karşımıza çıkan mallar normal mallar. Fiyatı arttığında talebi azalan, fiyatı azaldığında talebi artan mallar. Mesela tatillerde kampanya olduğunu düşünelim ve e, çok büyük bir tur şirketinin tatillerde yüzde yetmiş beşe yakın bir fiyat indirimi sağladığını düşünürsek, fiyat indi diye fiyatlar azaldığı için tatile karşı talep ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. İşte bundan bahsediyorum. İşte biz bu mallara normal mallar diyoruz. İşte burada bakın fiyat ile talep arasında ters yönlü bir ilişki var arkadaşlar. İlişkinin yönü ters yazabiliriz buna. İlişkinin yönü ters. Yani ilişkinin yönü negatiftir arkadaşlar. Peki ilişkinin yönü ters yani negatifse o zaman biz talebin fiyat esnekliği acaba normal mallarda, yani talep kanununa uyan mallarda nasıl olduğunu söyleyebiliriz? Arkadaşlar burada talebin fiyat esnekliği sıfırdan küçüktür. Çünkü fiyattaki bir değişme talebi tam olarak ters yönlü etkileyecektir. Bakın fiyat artınca talep düşüyor. Fiyat düşünce talep artıyor. İlişkinin yönü negatif olduğu için talep esnekliği arkadaşlar sıfırdan küçüktür. Sıfırla ilgili bir esneklik söz konusuysa burada ilişkinin yönüne bakıyoruz. Pozitif mi, negatif mi diye. Bir de diğer tarafa baktığımızda arkadaşlar, yani Giffen mallar diye ifade ettiğimiz talep kanununa uymayan mallar. Bakın talep kanunu bunlar uymuyormuş. Talep kanunu neydi? Fiyatı artınca talebi düşen, Fiyatı azalınca talebi artan mallar. Ancak burada bakın çok zıt bir durum var. Malın fiyatı düşünce talebi de düşüyor. Malın fiyatı artınca talebi de artıyor. Yani fiyattaki değişme ile miktardaki değişme arasında arkadaşlar pozitif yönlü bir ilişki var. Yani ilişkinin yönü aynı, pozitif diyebiliriz. İşte fiyatla miktar arasındaki ilişkinin pozitif olduğu mallar bizim için Giffen mallardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da talep kanununa uymayan mallar olarak adlandırılıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman her ikisinin de bir talep doğrusunu çizdiğimiz zaman talep kanununa uyan normal malların fiyat ve miktar arasında negatif yönlü bir talep doğrusu olduğunu, çünkü aralarında negatif yönlü bir ilişki olduğunu söylemiştik. O zaman sizce aralarında pozitif yönlü olan mallar, Giffen malların bizim için talep doğrusu nasıl çizilebilecektir arkadaşlar? O da fiyat ve miktar arasındaki ilişkinin yönü pozitif olduğu için buradaki talep doğrusu pozitif, pozitif eğimli olarak karşımıza çıkacaktır. Peki bunun yine esneklikle bağlantısı nedir? Burada talep esnekliğinin şöyle bir e, formülasyonu nasıl hesaplandığını ilave olarak anlatacak olursak arkadaşlar talep esnekliği yüzde delta Q ile yüzde delta P'nin birbirine oranlanmasıdır. Yani miktardaki yüzdesel değişimin, bakın bir esneklik hesaplamasında mutlaka yüzde olması lazım. Miktardaki yüzdesel değişim ile fiyattaki yüzdesel değişimin birbirine oranlanması. Peki ben bu ifadeyi açarsam karşıma ne çıkar? Q iki eksi Q bir bölü Q bir. Yani Q ikideki değişimin Q bire oranlanması. Yine P ikideki değişimin P bire oranlanması. Peki bunu biraz daha sistematize edersem ne olacak? Delta Q bölü delta P çarpı P çarpı Q. Esnekliği bulmanın en kolay formüllerinden arkadaşlar bir tanesi. Şu formülü mutlaka unutmamanız gerekiyor. Şu formülde de arkadaşlar esneklik sorularını ne yapabilirsiniz? Yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yaparız. Ancak matematiksel esneklik sorularını genelde nereden hesaplıyorum? Şu formülden hesaplıyorum. Peki talebin fiyat esnekliği Giffen mallarda ilişkinin yönü pozitif olduğunda nasıl olduğunu söyleyebiliriz? Talebin fiyat esnekliği Giffen mallarda arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Çünkü ilişkinin yönü aynı işaretlidir. Dolayısıyla Giffen mallarda fiyatın talep esnekliği sıfırdan büyükken normal mallarda, talep kanununa uyan mallarda talebin fiyat esnekliği sıfırdan küçük olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.